Günaydın arkadaşlar. Evet, dün Yunanistan'a geldik. Tabii çok uzun bir yolculuk oldu İzmir'den. Yaklaşık 12 saatlik bir yolculuk oldu. Tabii dolayısıyla biz İzmir'den gelişi çekemedik. Ama şöyle bir şey yapacağız. İzmir'den, yani Türkiye'den Yunanistan'a, Avrupa'ya nasıl gidilir videosunu hiç merak etmeyin. Onu çekeceğiz. Ve size şey yapacağız. Şimdi bugün biz Kavala'ya geldik dün gece. Yaklaşık 4 gibiydi. Gece sabaha karşı 4 gibiydi ve gerçekten çok sakin, güzel bir yolculuk oldu. Kavala'ya geldik. Kavala'da bir balıkçı barınağına arabamızı koyduk. Zaten onu görüntülerde göreceksiniz. Balıkçı barınağına bıraktık arabamızı. Ve sabahleyin 10 gibi de uyandık. Burada bugün hava gayet güzel. Tabii kimle beraber geldik? Sevgili Aykut Dikenci ile geldik. Günaydın.
Günaydınlar arkadaşlar, selamlar. Dilerim güzel bir yolculuk olur. Yolculuğun da en keyifli dakikalarını sizle paylaşırız.
Evet. Tabii sen de ilk seyahatimiz.
Evet, bakalım.
Yani, ama iyi bir yoldaş. Yolda gerçekten keyifliydi. Hiç sıkılmadan geldik yani. Evet, Kavala'yla ilgili biraz detay çekelim. Sonra kahvaltı yerinde burayla ilgili bilgi veririz. Evet. Birer tane kahve aldık. Ben şöyle buraya özgü bir şey yaptım. Sayın Aykut Bey'le bir kruvasan.
Kruvasan, kahve.
Şeyi özlüyoruz tabii. Böyle şöyle bir serpme kahvaltı olsa değil mi?
<laughs> Hiç eser yok burada.
Aynen. Bulamadık. Belki de vardır. Çünkü bizim kültürümüz çok yakın bunlarla. Yunanlarla.
Burası küçük bir yer Mithat Bey. Burada olduğunu zannetmiyorum yani.
Evet.
Şurada bak.
Neyse.
Kavala kurabiyesi diye Türkçe el yapımı diye yazmış.
Evet. Göreceğiz. Türkçe tabii çoğu da Türkçe biliyor zaten burada.
Sadece burada yapım satılıyor diye.
Evet, kahvaltımızı yapalım Aykut Bey.
Evet, Kavala için şunu söyleyebilirim. Otantik bir yer. Çok sayıda eski evin olduğu, dükkanların olduğu, özellikle bir balıkçı kasabası gibi, sahil kasabası gibi ve çokça kafelerin olduğu bir yer. Dar sokaklarıyla bence meşhur ve burada gerçekten gezilebilecek çok alan var. Özellikle tarihi dokusuyla tarihi dokusunu korumuş. Hakikaten otantik bir şehir. Buraya geldiğinizde kışın çok önermem ama yazın çok keyifli denizle tarihi buluşturan bir kent diyebiliriz. Burada bence çok güzel keyif alırsınız, sıkılmadan dolaşabileceğiniz bir yer. Evet arkadaşlar, yaklaşık 1 saat 45 dakikalık bir yolculuktan sonra Selanik'e geldik. Tabii Selanik'e gelmişken de Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ün doğduğu evi de görmeden gitmek olmaz. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Navigasyonla park ettik. Sanıyorum 3-4 dakikalık bir yolumuz var. Oradaki izlenimimizi sizinle paylaşacağız. Evet. Giriş böyle. Sizi burada bir tabela karşılıyor. Hoş geldiniz. Atatürk evi diyor. Evet, buradan böyle içeri giriyoruz. Evet, burada içeri girdiğiniz yer evin öyküsü var. Türkçe, İngilizce ve Yunanca. Gördüğünüz gibi onu dönüşte vereceğim size. Evet, Türkiye'den. Evet, Türkiye'den çok sayıda Dokunuyorlar. Gördüğünüz gibi. Evin küçük maketini yapmışlar. Yerleşim planı mesela. Evet, evin mutfağı gördüğünüz gibi. Manastır. Arkadaşlar, 1881'de Atatürk bu evde doğuyor. Ve bütün çocukluğu bu evde geçiyor. Bu evle ilgili de şunu söyleyebilirim. Buraya gelenler Türkiye'den çok sayıda insanlar gelip burayı ziyaret ediyor. Gerçekten bence de hani gelip görmemiz gerekiyor. Buradan da tabii bir teşekkür de Türkiye Cumhuriyeti'ne. Gerçekten hani bu yapıyı Restorasyonunu yapmış ve hala o ilk günkü şeyini koruyor. Bence çok önemli bir şey. Ve mesela şu gördüğünüz ağaç Atatürk'ün babası Rıza Efendi tarafından dikilmiştir ve çocukluğu bu ağacın altında geçmiş. Şu gördüğünüz ağacın altında arkadaşlar. Ve inanın hani buraya geldiğinizde gerçekten inanılmaz duygusal anlar yaşıyorsunuz. Çünkü işte Atatürk'ün doğduğu ev, yemek yediği mutfak, doğduğu oda, hepsini görüyorsunuz ve bence herkesin, her Türk vatandaşının gelip görmesi gereken bir yer. Ve hemen arkamızda da Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosluğu var, gördüğünüz bina. Bu binada başkonsolosluk olarak da şey veriyor, hizmet veriyor. Dolayısıyla yani bu yapının bence korunması en azından milli değerlerimiz açısından büyük önderimizin bir sonraki yüzyıllara da hani yüzyıllarda yaptığı destanın, hikayelerin anlatılması, çocuklarımıza, torunlarımıza anlatılması da bence bu anlamda kıymetli, değerli ve korunması gerekiyor. Umuyorum Türkiye Cumhuriyeti'nin 100 yıllık, 200 yıllık, 300 yıllık, 500 yıllık o şeyin de yaşıyla birlikte buralarda korunur.
Zaten Selanik bir İzmir'le bir elmanın yarısı gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi Selanik merkeze geldik. Fakat şöyle sahile yakın bir bölgede Oturalım istedik ama araç gerçekten ciddi problem. Yani özellikle İzmirliler için söyleyeyim.
Trafik yoğun.
İzmir'de Alsancak Çankaya bölgesinde trafik nasıl sıkıntıysa aynı sıkıntı burada. Burada da aynı şekilde söyleyebiliriz.
Yine cam yıkayıcılar var.
O yüzden de aynen.
<laughs> İzmir'deki gibi.
O yüzden de buraya geldiğinizde mutlaka ve mutlaka yani sahile yakın kesimlerde araçlarınızı bırakmamaya çalışın. Yani biraz yukarıda bırakıp taksiyle geçebilirsiniz. Öyle bir öneride bulunabilirim ya da gerçi küçük araçlarla ilgili otoparklar var. Otoparkların durumuna bakıp araçlarınızı o sahile yakın otoparklara da koyabilirsiniz. Yani pizzayı hani İtalyanlarda çok meşhur ama ona da bakacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi limana geldik. Igoumenitsa'dayız. Şimdi buradan nasıl yolculuk yapacağınızı anlatacağım. Şimdi birincisi internet üzerinden satış yapan yerler var. İkincisi de oradan uğraşmak istemiyorsanız buraya geliyorsunuz. Burada normal işte şimdi içeri gireceğiz. Bu yerlerde böyle bilet satan bizim otobüs şirketindense eski mahallelerde vardı. Acantalar var. Onlar üzerinden geliyor. Buraya gelirken de içeri giderken de burada sizden pasaportlarınızı istiyorlar. Ve aracınız varsa aracın plakasını veriyorsunuz. Ödemelerinizi hem kredi kartıyla hem de şeyle yapabiliyorsunuz.
5%.
Komisyon mu?
Komisyon mu diyor?
Komisyon mu diyor? Komisyon.
365 euro diyor. Hayır hayır.
10 komisyon. Önemli değil ya.
Ha.
10. Okey okey.
55 10 euro.
10.
Tamam.
Card.
Ya.
Ha tamam, okey olur. Tamam. Ha okey tamam.
Ne diyor?
Olur. Şey olursa diyor.
Nakit öderse 300 mü diyor?
Diyor 300'ü kart verirsen diyor. 55 lira verirsen şey almayız diyor o zaman.
Ha, komisyon almayız mı?
Ha, o zaman komisyon almıyor.
Ben vereyim mi 55'ini?
Dur, var mı 55 sende?
Var var.
Sen 55'i ver.
Evet, tut başkan sen bunu. Evet, pazarlık yaptık burada komisyon vermemek için. Dedi ki no.
Camera no.
No no. Ha.
Dedi ki 50 euroyu verirseniz dedi 300 euroyu karttan çekeceğim, 50 euroyu komisyon çekeceğim. 50 vereceğiz değil mi?
55.
Tabii sen beni bu arada çok kötü kameramansın. Evet arkadaşlar, şimdi bilet aldıktan sonra check-in nerede yapacağız? Şimdi ben kamerayı çevireceğim. Check-in yapacağımız alanı Igoumenitsa'da check-in yapacağımız alanı size göstereceğim. Evet, şimdi döndürüyorum kamerayı.
Arkadaşlar içeride çekim yaptık. Tabi polis yasak olduğunu söyledi ve sildi çekimleri mecburen. O yüzden içeride nasıl bir yöntem olacağını daha sonra anlatacağım size. Şimdi en azından bir fırsat şöyle yapalım. Bileti aldıktan sonra şu güzergahtan gördüğünüz gibi şeye gireceğiniz, ne onun adı?
Giriş.
Giriş yapacağımız alana gideceğiz. Burası değil, şu yandan gidip kontrol bölgesine gireceğiz. Demin geldik ya biz seninle. Döndük içeri doğru. Buradan geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şurada zaten Port International diye yazıyor bakın. Ok işaretini takip ediyoruz. Buradan döndükten sonra muhtemelen yasak. Çekimi kapatacağım ben burada. Arkadaşlar şimdi Yunanistan'ın neydi? Igoumenitsa'dan şu an gemiye bindik.
İtalya'ya doğru gideceğiz, Ankona'ya.
Tabi şeyi çekemedik.
Giriş kısmında
Giriş kısmını çekemedik çünkü polis arabası vardı.
arabası var.
Narkotik polisi arabayı olduğu gibi aradı. Ben bu üçüncü gelişim 3 seferdir aynı şekilde bütün araçları arıyor. Hele karavanla geliyorsanız her şeyi arayıp didik didik ediyorlar. Şimdi araca bindikten sonra bu araçlar şimdi gördüğünüz gibi küçük araçların hepsini üstü aldılar. Önce onları alıyorlar. Sonra da şu şeyde gördüğünüz tırlar, onları alacaklar. Yaklaşık 20 saat civarında sürecek. Yani yarın akşam biz saat 22.30'da yola çıkıyoruz. Bu akşam yarın saat 17'de İtalya'da Ancona'da inmiş olacağız.